Evet, Ajans 9'da 3. bölümdeyiz. 3. bölümde Beşir Derneği'ni ağırlayacağız. Beşir Derneği'nin faaliyetleri nelerdir, neler yapıyorlar, ne zaman kuruldu öğreneceğiz. Tabii kim var? Beşir Derneği'nin Doğu Marmara Bölge Müdürü, evet, Bilal Bey var. Bilal Vardi. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Çetin Bey.
Evet, Kocaeli TV ekranlarında bugün de Bilal Bey'i ağırlıyoruz. Beşir Derneği'ni konuşacağız. Ben çok bizi bırakırsanız biz sabaha kadar konuşuruz ama tabii ki burada önemli olan konuğun konuşması. Bilal Bey, öncelikle siz kendinizi kısa bir tanıttıktan sonra Beşir Derneği'nin kuruluşuna gidelim.
Tabii ki.
Buyurun.
Çetin Bey. İsmim Bilal, soy ismim Vardi. Beşir Derneği'nde 5 yıldır görev yapıyorum. Doğu Marmara Bölge Müdürü olarak çalışıyorum. Tabii Beşir Derneği 2011 yılında kurulmuş, uluslararası çalışan, gıdadan giyime, temizlikten yakacak malzemesine, sağlıktan barınmaya varana kadar pek çok insani yardım başlığı altında faaliyetler yürüten bir insani yardım organizasyonu. Kamu yararına çalışır statüsü bulunuyor, izin almadan yardım toplama statüsü bulunuyor. Türkiye'de 230'dan fazla temsilciliği bulunmakla birlikte gönül coğrafyamız diye isimlendirdiğimiz ülkelerin pek çoğunda 55'ten fazla ülkede insani yardım organizasyonu yürüten bir sivil toplum kuruluşudur. Şu anda malumunuz ülkemiz asrın felaketini yaşadı. Şu anda yoğun bir şekilde deprem bölgesinde çalışmalarına ilk günden bu yana devam ediyor. İlk etapta AFAD koordinasyonunda arama kurtarma çalışmalarına destek olmuştuk. Şu anda depremin 120. gününü aştık ve beslenme faaliyetlerimize, psikososyal destek faaliyetlerimize bu anlamda devam ediyoruz. Ciddi bir organizasyon yapımız var. Bağışlarımızın destekleriyle deprem bölgesindeki çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Beşir Derneği'nden kısaca bu şekilde bahsetmiş olayım Çetin Bey.
Evet, 2011 yılında kuruldu. Yani kısa bir zamanda ama çok yol kat etmişsiniz.
Evet.
Ben biraz tabii sabah dersime çalışayım diye Beşir Derneği'nin sitesinden bakındım. Sayın Genel Başkan'dan da bahsetmeden olmaz. Çünkü Gebze'de uzun yıllar görev yapmış.
Evet.
Yani Beşir Derneği de Kocaeli'den doğmuş diyebiliriz herhalde.
Evet, evet.
Sayın Genel Başkan nasıl faaliyetlerde birebir bulunuyor mu?
Tabii yani Genel Başkanımız Fatih Bey aslında sizin de belirttiğiniz gibi Kocaeli'nin bir evladı ve Gebze Belediyesi'nde uzun yıllar çalıştı ve orada ciddi bir sivil toplum anlamında bir tecrübesi vardı.
Evet.
2011 yılında kendisi Beşir Derneği'nin kurucuları arasında yer aldı ve bu anlamda teşkilatlanma çalışmalarına, yine uluslararası anlamda yapılan insani yardım projelerine öncülük etti sivil toplum kuruluşumuzda. Şu anda da aktif bir şekilde genel başkanlık düzeyinde tabiri caizse bizlere önderlik ediyor. Bu anlamda kendisine de buradan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet, tabii Kocaeli TV olunca Kocaeli'li birisine de buradan selam göndermemiz gerekiyordu.
Tabii, tabii.
Bir de Genel Başkan da olunca.
Özellikle değinmemiz gerekiyor. Evet.
Şimdi tabii biz hep yayınların sonuna bırakırız bu işleri ama Beşir Derneği'ne yardım etmek isteyen vatandaşlar nasıl yollarla size yardım edebilirler? Mesela İzmit merkezde yeriniz nerededir veya işte Gebze bölgesinde nerededir? O manada da bilgi verirseniz sevinirim.
Tabii. Öncelikle yani günümüz teknolojik imkanların gelişmişlik vesilesiyle bağışçılarımız bize web sayfamız aracılığıyla çok kolay bir şekilde kredi kartı ya da banka kartlarıyla diledikleri bağış kalemine bu anlamda destek olabilirler. Bunun dışında banka hesaplarımıza yine web sayfamız aracılığıyla ulaşıp banka hesaplarımıza havale EFT'de bulunarak gene destekte bulunabilirler. Bununla birlikte çok basit bir bağış yöntemi olan SMS bağışlarımızla da bize destekte bulunabilirler. Bununla alakalı 4042, 4032 ve 4012 hatlarımız var. Web sayfamızdan işte bağış yazıp gene genel bağışta bulunabilirler. İşte depremle alakalı hassasiyetleri varsa deprem kampanyamıza katkıda bulunabilirler. Yine bununla birlikte Kocaeli başta olmak üzere İzmit'te, Gölcük'te, Körfez'de, Derince'de temsilciliklerimiz var. Bu anlamda temsilcilik ofislerimizi ziyaret ederek makbuz karşılığında da yine derneğimize katkıda bulunabilirler. Malumunuz kurban dönemine giriyoruz. Hani belki ileriki safhalarda değinecektik ama yeri gelmişken değinmekte fayda var.
Tabii tabii.
Önümüzde Kurban Bayramı var ve Kurban'da derneğimiz 12 yılın getirmiş olduğu bir tecrübeyle vekaletle kurban kesim organizasyonları icra ediyor. Malumunuz artık 21. yüzyıldayız ve insanlar eskisi gibi kendi kurbanlarını seçip kendileri kesemiyorlar. Ve vacip bir ibadet olan bu kurbanı kolaylaştırma anlamında biz dernek olarak bağışlarımızın vekaletlerini alıp yurt içinde ve yurt dışında bu kurbanlıkları İslami hassasiyetlere azami derecede riayet ederek seçiyoruz, kesiyoruz ve akabinde ihtiyaç sahiplere, mazlumlara, mahcuplara bu kurban paylarını dağıtıyoruz. Tabii bu sene farklı bir sene, deprem oldu, asrın felaketi oldu. Bu anlamda belki medyada, belki gündemde deprem ilk andaki o sıcaklığını kaybetti ama oradaki kardeşlerimizin yanında olmaya ihtiyaçları var. Bu anlamda biz deprem bölgesinde de inşallah kurban kesimlerimizi icra edip orada dağıtımlarımız olacak. Yine yurt dışında da yapmış olduğumuz fizibilite çalışmaları neticesinde belirlediğimiz ülkelerde inşallah ekiplerimizi gönderip Bu anlamda Kurban Bayramı'nı dolu dolu yaşamayı hedefliyoruz. Kurban gerçekten organizasyonel olarak profesyonellik gerektiren bir süreç. Çünkü yani ülkemizden binlerce kilometre ötede, belki de daha önce hiç gitmediyseniz bilmediğiniz bir coğrafyada insanların mali ibadetini üstüne alıp büyük bir hassasiyetle icra etmeniz gereken bir operasyon. Bu anlamda yılların getirmiş olduğu tecrübeyle biz bu senede inşallah kurban kesimlerimizi icra edeceğiz. Şu anda bir hisse bedelimiz bizim 5.000 lira. Az önce saymış olduğum bağış kanallarımız üzerinden bağışçılarımız, vatandaşlarımız, bizleri izleyen seyircilerimiz bağışta bulunabilirler. Bağış yaptıktan sonra kendilerine biz geri dönüt de yapıyoruz. Hani kurban kesildiği an direkt kendilerine bilgilendirme mesajı gönderiyoruz. Efendim işte kurbanınız şu ülkede kesilmiştir. Hani şükür namazı eda etmek isteyenler oluyor. İşte şükür namazınızı kılabilirsiniz şeklinde. Yine web sayfamızda bir bağış takip sistemimiz var Çetin Bey. Bunu da yeri gelmişken değineyim. Bağış takip sistemimiz şudur. Kişi, vatandaşımız, hayırseverimiz bağış yaparken ona bir kullanıcı adı şifresi gönderiyoruz. Bu kullanıcı adı şifreyle web sayfamızda üye oluyorlar aslında tabiri caizse. Gene bağışı yaptıktan sonra bu kurban da olabilir, herhangi bir bağış kalemi de olabilir. Daha sonrasında kullanıcı adı ve şifreyle girdikleri takdirde kurbanın hangi ülkede, ne zaman kesildiğine dair bu bilgilere ulaşabiliyorlar. Bu anlamda da bir kolaylık sağlıyoruz Çetin Bey.
Evet, tabii asrın felaket dedik. Biz tabii Kocaeli olarak asrın felaketini yaşadık 17 Ağustos'ta 99'da gerçekten hani biz oradakileri daha iyi anlarız dememizin kastı bu.
Evet.
Deprem bölgesine de buradan hala da işte bugün yine sosyal medyada gördüm. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Kandıra Terminal Müdürü Murat Batmaz da mesela deprem bölgesine geçici görevlendirildi. Yani böyle dönüşümlü olarak Büyükşehir Belediye'mizde işte sivil toplum kuruluşlarımızda faaliyetlerini sürdürüyor ki Kocaeli herhalde Kocaeli Beşir Derneği açısından nasıl? Yani ilk sıralarda mı? Nasıl şey olarak?
Yani bizim Kocaeli gibi, yani Türkiye'de yaygın bir temsilcilik yapımız var ama Kocaeli bu anlamda İzmit özellikle ön plana çıkan temsilciliklerimizden bir tanesi. Hatta deprem bölgesi dediniz, şu anda biz ilk günden beri oradayız ve gerçekten Kocaeli'nin, Kocaelililerin gerek birey düzeyinde, gerek sivil toplum kuruluşu, gerek kamu kurumları düzeyinde çok orada gayretlerine biz şahit olduk. Allah hepsinden razı olsun.
Evet.
Şu anda da biz Beşir Derneği olarak her hafta buraya gönüllü gönderiyoruz. Ve en çok gönüllüyü İzmit merkezden ve çevre illerden çok şükür sağlıyoruz. Tabii insanın olmadığı yerde hizmet olmuyor. İnsanın olmadığı yerde bu anlamda bu faaliyetleri icra edemiyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani milletimiz çok necip bir millet. Maddi anlamda ilk zamanlar olsun, şu an hala olsun bağışlarıyla bu hizmetlerin finanse edilmesi noktasında çok ciddi gayretleri oluyor ama iş sadece maddiyatla bitmiyor. Orada örneğin bir aşevinde bir soğan da doğranması gerekiyor.
Ya da pişen bir yemeği çadır kentlere ya da konteyner kentlere dağıtımında bir insan gücüne ihtiyacınız oluyor. Bu anlamda da desteklerinden ötürü Kocaeli halkımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de gerçekten Kocaeli'li hemşerilerimize ne kadar teşekkür etsek az.
Evet.
Çünkü depremin ilk dönemlerinde herkes yardım götürür ama sonrasında sanki depremin etkileri bitmiş gibi unutulur ama Kocaeli bu manada gerçekten hem sosyal medyada hem sivil toplum örgütlerinin sosyal sitelerine baktığımızda o yardımlar sürekli devam ediyor. O sürekliliği zaten çok önemli.
Evet.
Yoksa bir sefer yardım yaptınız, oradaki insanı belki o an yarasına pansuman yapmış olabilirsiniz ama sonrasında devam ettirmek gerekiyor. O yaranın iyileştirilmesi açısından.
Kesinlikle.
Evet, ben Beşir Derneği'nin sitesine bakınca gerçekten böyle çok da ilginç sloganlar var. Tabii bir de Beşir Kart var. Beşir Kart'tan da bahsederseniz, Beşir Kart nedir diye.
Evet. Tabii. Tabii Beşir Derneği yurt içerisinde ülkemiz satında düzenli olarak yardım yapan bir kurum. Ve bu anlamda düzenli yardımımızı da biz çok inovatif bir projeyle taçlandırdık. Malumunuz eskiden sivil toplum kuruluşları gıda kumanyaları hazırlardı ve kendi lojistik depolarından hazırlamış olduğu bu kumanyaları ihtiyaç sahiplerine ulaştırırdı. Tabii bu gıda kumanyaları içerisinde 17-25 kalem ya da belki bir 30 kalem üründen oluşan temel ihtiyaç malzemeleriydi. Ve biz pandemi döneminde bir proje üzerine kafa yorduk. Beşir Destek Kart ismiyle. Hani malum 65 yaş üstü vatandaşlarımızın dışarı çıkmaması gerekiyordu. Özellikle engelli vatandaşlarımızın keza, yani her kimsenin dışarı çıkmaması gerekiyordu da hani 65 yaş üstü onların daha çok dikkat etmesi gerekiyordu.
Onların daha çok dikkat etmesi gerekiyor.
Bu anlamda düşündük ve tıpkı bir e-ticaret platformu gibi ihtiyaç sahiplerimizin de alışveriş yapabilecekleri bir portal geliştirebileceğimize dair bir fikir oluştu bizde ve bu anlamda yazılım ekibimizle bir portal geliştirdik. İşte anlaşmalı olduğumuz tedarikçi firmalardan buralara ürünler çekiyoruz Çetin Bey.
Evet.
İşte bunu aynı e-ticaret sitelerinin alışveriş sitesi gibi düşünebilirsiniz. İhtiyaç sahibimiz Beşir Derneği'ne yardım müracaatında bulunuyor. Bu müracaat sonrasında işte Kocaeli'deki gibi temsilciliklerimiz aracılığıyla evlere sosyal inceleme gerçekleştiriyor, hanelere. Gerçekten ihtiyaç sahibi olduğuna kanaat getirdiğimiz kişilere de kullanıcı adı ve şifre gönderiyoruz. Aslında bir sanal kart gönderiyoruz. Ve bu kullanıcı adı şifreleriyle onlara belirlediğimiz puan dahilinde sitelerine, bizim sitemize girip ihtiyaçları neyse onu tercih ediyorlar. Bakın bu ifade önemli, tercih ediyorlar. Hani bizim onlara verdiğimiz bir gıda kumanyasından ziyade, içeriği sınırlı olan bir kumanyadan ziyade tercih şansına sahip oluyorlar. Bu gerçekten çok önemli. Yani o ihtiyaç sahibi belki çocuğuna o ay çikolata almak istiyor Çetin Hocam. Belki kırmızı et yemek istiyor, belki beyaz et yemek istiyor. Bununla alakalı bu tercih imkanını sunmak da insani açıdan çok önemli olduğunu biz düşünüyoruz. Evlerinden dışarıya adım atmadan yapmış, oluşturmuş oldukları bu yardım siparişi vesilesiyle evlerine kargoyla bu ihtiyaçları ulaşıyor. Yani böyle inovatif, Kolaylığı olan bir proje geliştirdik. Şu anda yurt içinde 15 binden fazla aileye biz bu sistemimizde düzenli yardımlaştırıyoruz. Bununla dediğim gibi aslında ihtiyaç sahibini alan konumdan tercih eden konumuna yükselttik ki bu projenin en önemli çıktısıydı, en önemli başarısıydı. Şu anda da bu proje üzerinde geliştirmelere devam ediyoruz. Tabii bunları da sağlamak hayırseverlerin desteğiyle oluyor. Bağışçılarımızın, Kocaeli halkımızın finansal olarak bizleri desteklemesiyle biz bu süreci hayata geçiriyoruz. Bu anlamda yapılan bağışlar çok önemli. Burada tekrardan değinmekte vesile var. Saymış olduğumuz bağış kanalları aracılığıyla bizi desteklemenizi istiyoruz, rica ediyoruz. Allah şimdiden bağışlarımızdan razı olsun.
Evet, gerçekten çok önemli bir noktaya yani dokundu Bilal Bey. Tabii ki verdiğiniz kolide mesela yıllar önce muhabirlik yaptığım dönemde bir ailenin haberini yapmıştık. İhtiyaç sahibi. Tabii o zaman bu kadar işte internet çok fazla gelişmemiş, sivil toplum örgütleri bu manada belli başlı sivil toplum örgütleri vardı. Haber yaptıktan sonra 2 gün sonra o aile aradı beni. Eşi. Dedi ki ne olursunuz durdurun insanları. Çünkü et getiriyorlar ama benim evimde buzdolabı yok. İşte o kimler ne ihtiyacı varsa onun seçme hakkı sunmak gerçekten çok önemli. Kimse hani teşvikte hata olmazmış. Bazı kişiler de o kadar böyle koli büyük gözüksün diye çok farklı şeyler doldurup esasında ihtiyaç olmayan şeyleri doldurup yalnızca yapmak için yapanlar da var.
Evet.
Ama bakın Beşir Derneği bu manada gerçekten yine ilimize gerçekten çok önemli sivil toplum örgütleri var. Vatandaşımıza, halkımıza ve yurt dışındaki insanlara destek olmak açısından. Bu sene herhalde deprem bölgesine yoğunlaşacaksınız anladığım kadarıyla.
Evet, deprem bölgesinde de yine kurban kesimlerimiz olacak. Yine yurt dışında da o coğrafyada bizleri bekleyen, daha çok Osmanlı bakiyesi diye nitelendirdiğimiz, yaptığımız fizibilite neticesinde ortaya çıkan ülkeler bunlar.
Hangi ülkeler genellikle?
Örneğin Tanzanya, efendime söyleyeyim Mali, Togo gibi iç savaşla, terörle maalesef potansiyelini hayata geçirememiş Afrika ülkelerini sayabiliriz. Gene Asya'da keza Pakistan'da kesimlerimiz olacak. Filistin ve Yemen'de yine kurban kesimlerimiz olacak. Kurban bizim için dolu dolu geçen bir hizmet dönemi olarak nitelendiriyoruz. Biz gerçekten büyük bir organizasyon icra ediyor sivil toplum kuruluşları. Büyük bir hizmet ediyorlar. Vatandaşlarımızın bu anlamda dini hassasiyeti yüksek olan vatandaşlarımızın çok önemli bir ihtiyacını da görüyorlar. Bu anlamda Beşir Derneği gibi, sivil toplum kuruluşları gibi kurumları vatandaşlarımız tercih ederse en azından hani siz bir birey olarak Çetin Bey gidip Afrika'da oradaki kardeşinize yardım eli uzatamayabilirsiniz. Ama sizin gibi, sizler gibi ya da diğer bağışlarımızın kümülatifte yapmış olduğu bağışlarla Beşir Derneği gibi sivil toplum kuruluşları gidip buradaki kardeşlerimizin yanında olabiliyor. Ve bu da çok önemli çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti sadece mevcut sınırlarından ibaret bir ülke değil. Biz beklenen bir ülkeyiz aynı zamanda. Ve dediğim gibi o coğrafyalar bizim bakiyemiz olan coğrafyalar. Ve biz Beşir Derneği olsun, diğer sivil toplum kuruluşları olsun yurt dışına çıktığımız zaman kendi kurumumuzu temsil etmiyoruz. Yani üniformalarımızda Türk bayrağı oluyor, Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ediyoruz. Bu anlamda ülkemizin de yumuşak gücüne çok ciddi katkı sağladığımıza inanıyoruz. Gittiğimiz ülkelerde büyükelçiliklerimizle, TİKA ofisleriyle diyalog halinde oluyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmaları onlara raporluyoruz ki onlar da o ülkenin devlet başkanlarına bu anlamda ülkemizin sivil inisiyatiflerinin yapmış olduğu çalışmalarla alakalı bilgilendirme yapıyorlar. Hani tabii ki kendimiz kurbanı seçip kendimiz kesmemiz çok eftal, çok çok güzel. Ama aynı zamanda bu kardeşlerimizi de unutmamak lazım. İhtiyaç sahibi kardeşlerimizin her daim yanında olmak lazım. Tabii bizim bir projemiz daha var gene kurbanla alakalı. Müsaadeniz olursa ona da değinip Kardeş Payı isimli bir projemiz var. Yani bu projenin genel mantığı şu. Örneğin siz kurbanınızı kendiniz aldınız, kendiniz kestiniz. Biliyorsunuz hani kendimizi kestiğimiz kurbandan da belli bir miktar ihtiyaç sahiplerine ulaştırmamız gerekiyor. Ama işte gökdelenlerin olduğu bir mahalle ortamında yaşıyor olabiliriz ya da komşuluk ilişkilerimiz zayıf olabilir. Bu anlamda Kardeş Payı isimli bir formumuz var web sitemizde. Buradan müracaat ederek temsilcilerimizin sizin bağışlamayı istediğiniz, yani kendiniz kesip yine de bağışlamak istediğiniz etleri alıp ihtiyaç sahiplerine teslim ettiği bir projeden bahsedebiliriz. Bu form içerisinde çeşitli sorularımız var. İşte kaç kilo et bağışlamak istiyorsunuz? Bu et sıcak mı? Yani taze mi? Yoksa hani donmuş vaziyette mi? Bu bilgileri aldıktan sonra işte İzmit olsun, diğer şehirlerdeki temsilciliklerimiz olsun, onların kurmuş olduğumuz yazılım sistemimizle birlikte onların paneline bu bilgiler düşüyor. Ve onlar da bağışlarımızı arayarak randevu oluşturuyorlar ve gidip bu kurban paylarını alıp ülkemizdeki ihtiyaç sahiplerine de dağıtıyorlar. Yani böyle bir projemiz de var bizim. Sadece bağış kurban değil, aynı zamanda bağış kurban paylarına da talibiz. Şimdiden bunu da dile getirmiş olalım.
Evet, bir ise iyiliğe vesile.
Evet, sloganımız.
Gerçekten sloganları bulan kişi kimse buradan tebrik ediyoruz. Gerçekten çok etkili. Bir ise iyiliğe vesileden bahsedelim esasında. Ben şimdi evet bağıştan bahsettik ama Taksit imkanı olduğunu şimdi gördüm.
Tabii. Evet, anlaşmalı olduğumuz kartlara taksit imkanımız var. Yine girizgahta bahsetmiştim. Bir hisse bedelimiz bizim 5.000 lira. Şartlı kurban bağışı almıyoruz. Bunu çok bize soruyorlar Çetin Bey. Hani niye almıyorsunuz? Ben X ülkede kestirmek istiyorum ya da yurt içinde kestirmek istiyorum ya da yurt dışında kestirmek istiyorum şeklinde. Şimdi kurban, özellikle vacip dönemdeki kurban, yani biliyorsunuz adak, akika, şükür, nafile kurbanları da var. Bunlar yıl içinde kesilebiliyor ama belli süre içerisinde kesilmesi gereken vacip dönemde biz böyle bir şart, imkan sunmuyoruz. Şundan dolayı sunmuyoruz. Az önce saydım ülkeleri yani. Mesela Somali.
Evet.
Yani orada bir terör örgütü var ve o ülkeye gitmeniz bazı noktalarda problem teşkil edebilir. Yani pandemiyi yaşadık. Herhangi bir yabancı ülkeye sınır dışına çıkamadık. Ve kurban da dediğim gibi belli bir süre içerisinde kesilmesi gerektiğinden ve organizasyonun başında biz olmadığımız zaman o organizasyonu icra etmediğimizden böyle bir sorumluluk altına derneğimizi almıyoruz. Hani bağışçımızın bize güvenmesini istiyoruz. Şartsız bir şekilde bağışlarını yapsınlar. Biz nerede ihtiyaç varsa zaten bunun fizibilite çalışmasını yapıyoruz. Zaten yıllardır o ülkelere gidiyoruz. Hani bu anlamda yeterli bilgiye ve tecrübeye sahibiz. Bu anlamda almış olduğumuz kurban bağışlarını yurt içinde de kesebiliriz, yurt dışında da kesebiliriz. Ama bu tercihi yapmış olduğumuz fizibilite çalışmaları sonucunda neticelendiriyoruz. Hani çok soru geldiği için bununla alakalı tekrar etmekte fayda gördüm.
Evet. Peki, şunu da sorayım o zaman size. Yardıma muhtaç bir vatandaş var. Ben de buna işte imkanım ölçüsünde yardım yapıyorum ama bazen de gücüm yetmiyor. Size vatandaş, mağdur vatandaşları bildirme noktasında nasıl bir yol izlemeli?
Web sayfamız üzerinden yardım müracaatlarını kabul ettiğimiz bir alan var. Bu alana bu mağdur vatandaşımızı yönlendirebiliriz. Burada belli başlı istediğimiz bilgiler var. İşte açık adresiydi, efendime söyleyeyim işte kimlik bilgisiydi vesaire. Bunları doldurduktan sonra temsilcilerimiz bu aileleri hanelerinde ziyaret ediyorlar. Yani bir sosyal inceleme icra ediyoruz. Bu sosyal inceleme neticesinde de ihtiyaç sahibi olduğuna kanaat getirirsek eğer bununla alakalı bir komisyon, Sosyal Yardımlar Komisyonumuz karar alıyor ve az önce bahsettik ya Beşir Destek Kart.
Evet.
Beşir Destek Kart tabiri caizse onlara bir Beşir Destek Kart veriyoruz. Belli bir süresi oluyor bunun, belli bir limiti oluyor. Bu limit dahilinde, belirlenen süre dahilinde mağdur vatandaşımız ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Biz Beşir Derneği olarak destek amaçlı yapıyoruz bu faaliyeti bu arada. Çünkü şunu biliyoruz, devletimiz sosyal bir devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten güçlü ve sosyal bir devlet. Çok fazla devletimizin yapmış olduğu sosyal yardım var, sosyal imkanlar var. Bu anlamda yönlendirmeler de yapıyoruz. Bizimki bir yardımdan ziyade aslında bir destek faaliyeti diye nitelendirebiliriz Çetin Hocam.
Evet, tabii ki gerçekten geçtiğimiz günlerde de yine İzmit Sosyal Yardımlaşma Müdürümüzün yanındaydım. Yani iğneden ipliğe devletin bütün imkanları gerçekten Mağdur olan vatandaşlarımız için yapılıyor ki yani son kuruşuna kadar da helal olsun gerçekten.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve Beşir Derneği'nin hemen şöyle bir yelpaze yapmışlar. İşte eğitim yardımları, barınma yardımları, afet yardımı ve arama kurtarma, gıda yardımları, yetim yardımları, su kuyusu, giyim yardımları, sağlık yardımları, yakacak yardımları ve sosyal ve kültürel yardımlar noktasında böyle geniş bir yelpazede Beşir Derneği faaliyet gösteriyor. Evet, yani hani böyle zaman su gibi akıp geçiyor, hiç anlamadık.
Evet, evet,
İlk yayına girerken nasıl yapalım, ne edelim? Biz programlarında, en azından ben programlarımda konuklardan ne sipariş soru alıyorum, ne onlara size şunu soracağım diyorum. Tamamen doğaçlama bir program olsun ki daha samimi bir ortamda olsun diye. Sosyal yardımlar gerçekten çok önemli. Bizim zaten yurt dışında çok fazla gezmiş bir kişi olarak onlar bizim ülkemizdeki bu yardımlaşma duygusunu hala anlamış değiller. Yani onlara göre işte enflasyon şöyle, işte ekonomi böyle ama ona rağmen kimisi çıkartıyor, cebindeki son kuruşunu veriyor.
evet.
Kendinden daha muhtaç olan bir insana. Gerçekten bizim işte o Osmanlı tebası dediğimiz, yani o köklerimiz bizim genlerimizde, Türklük geninde bu var. Yardımlaşma en üst seviyede diyoruz. Evet Bilal Bey, tabii İzmit temsilcimiz de hemen kameranın arkasında, o da bizi izliyor. Buradan ona da tabii ki selam gönderelim.
Tabii.
Onda gerçekten çok önemli.
Çok teşekkür ederiz kendisine.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli çalışmaları yapıyor kendisi. O nezaketen Bilal Bey bölge müdürü olarak o çıksın dedi. Yoksa ilk temasımız kendisiyle olmuştu.
İnşallah bir programda kendisiyle icra edersiniz Çetin Hocam.
Evet. Tabii Cavit Bey'e en azından şeyden sonra, bu organizasyonlardan sonra, Kurban Bayramı sonrası yine vakte müsait olursa Beşir Derneği'nin faaliyetlerinden yine burada veya Kurban Bayramı nasıl geçti faaliyetlerinden bahsetme imkanı buluruz diyoruz.
Tabii tabii.
Evet, son olarak yine aktarmak istediğiniz bir şey varsa.
Çok teşekkür ederiz. Evet, yani özellikle Kocaeli TV'ye böyle bir imkanı, böyle bir fırsatı bizlere sunduğu için tüm kurumum adına çok teşekkür ederim. Gerçekten iyiliğe vesile olmadan bahsettik ya, hani slogandan bahsettik ya, hani bu iyiliğin, bu hayri faaliyetlerin duyurulması da aynı zamanda bir vesiledir.
Evet.
Bu anlamda katkılarınız için sizlere çok teşekkür ederiz. Son olarak malumunuz kurbandan bahsettiniz, kurban dönemine giriyoruz. Genelde şu oluyor Çetin Bey, bağışçılarımız böyle son 10 güne bırakıyorlar bağışlarını. Hani tabii tabii.
Biz son güne işi bırakmayı severiz ama yani mesela şeyde kredi kartını son gün yatırırız, vergimizi son gün yatırırız, cezaları son gün yatırırız.
<laughs> Evet, evet, evet.
Bu son gün artık herhalde bizde bir şey oturmuş bir şey.
Evet. Evet ama şöyle bir durum var. Geçtiğimiz sene elhamdülillah yoğun bir teveccüh aldık bağış kurban noktasında ve Arife gününden bir gün önce sistemlerimizi kapatmak zorunda kaldık. Çünkü organizasyonel kapasitemizi biliyoruz. Ne kadar hisse kurban kesebileceğimizi bunu öngördüğümüz için hani son güne bıraktıkları takdirde gene sistem kapandı durumu yaşanabilir. Şimdiden yatırmakta, şimdiden bağışı yapmakta fayda var. Bunu da hatırlatmış olalım.
Evet.
Beşir Derneğimizin Doğu Marmara, Marmara diyorum, Doğu Marmara. Doğu Marmara Bölge Müdürü Bilal Bey'i ağırladık. Beşir Derneği'nin faaliyetlerinden tabii tüm sivil toplum örgütlerine bu ekran açık. Yani sonuçta hepsinin amacı vatandaşımıza hizmet etmek. Bizim siyasi görüşü, dünya görüşü ne olursa olsun amacımız insana dokunabilmek, Kocaeli halkına dokunabilmek. Bu manada ne kadar faydamız olursa ne mutlu bize diyoruz. Tabii televizyon yönetimimizin onayıyla tabii ki bu işleri yapıyoruz. Bu anda televizyon yönetimimize yine kamera arkasındaki tüm arkadaşlarımıza emeklerinden dolayı da teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olsunlar.
Evet, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle efendim.